Dünya Akciğer Derneği'nin iki bin on iki verilerine göre sigaraya bağlı erkek ölümlerinin en yüksek olduğu ülke Türkiye. Maalesef Türk erkeklerinin yüzde otuz yedisi sigaraya ilintili hastalıklar yüzünden hayatını kaybediyor. Kadınlarda ise bu oran yüzde beş nokta sekiz, çocukların da yüzde yetmiş sekseni pasif içiciliğe maruz kalıyor. Durum bu kadar ciddiyken sigarayı bırakmakla ilgili çok farklı yöntemler var ama başarıya ulaşmak her zaman mümkün olmuyor. Başarılı bir şekilde sigarayı bırakmak için önemli bir hazırlık süreci var. Psikolojik olarak nasıl hazırlanmak lazım? Uzman psikolog Yasemin Meriç Kazdal'dan öğreniyoruz detaylarını. Yasemin Hanım, sigara en sık görülen bağımlılıklardan bir tanesi ve bırakması pek kolay olmuyor.
Evet.
Neden bu kadar zorlanılıyor?
Hı hı. Sigara için şöyle bir durum var. Sigaranın hem fiziksel olarak e, ortaya çıkardığı bir bağımlılık var, hem de psikolojik, ruhsal olarak bir bağımlılığı var. E, her ikisi bir araya gelince insanlar için bırakmak tabii daha da zorlaşıyor. E, ama ben sigara bağımlılığıyla ve sigaradan kurtulmak isteyen insanlarla çok çalıştığım için şunu görüyorum. Aslında fiziksel bağımlılık kısmı ruhsal bağımlılık kısmına göre daha hafif.
Yani o el alışkanlığı değil mi?
Evet, hem el alışkanlığı hem de insanların hani ben sigara içiyorum, bir sigara bağımlısıyım düşüncesine olan böyle sıkı sıkıya bağlılıkları aslında o nikotin bağımlılığından çok daha ağır ve çok daha zor.
Buna inanmış oluyorlar değil mi?
Evet, buna inanmış oluyorlar. Hani dediğim gibi ben sigara bağımlısıyım ve bunu bırakmam çok zor. Bu bir düşünce, bu bir kalıp. Aslında bir şema da diyebiliriz. Ve bu şemaya çok inandıkları için bırakmaları çok daha zorlaşıyor. Yani aslında insan kendi kendisine biraz daha provokasyon yapmış oluyor diyebiliriz sigarayı bırakmak için.
Hı hı. Peki o zaman bu inançtan kurtulmak için, yani sigarayı bırakma kararı vermeden önce bir hazırlık yapılması gerekiyor herhalde.
Hı hı, hı hı.
Siz bunu hazırlıyorsunuz.
Hı hı, kesinlikle.
Nasıl bir hazırlık süreci bu?
Kesinlikle. İşte bu çok önemli. Yani insanlar sigarayı bırakmaya çok kez karar veriyorlar. Ee, Bir günde milyonlarca insan aslında sigara bırakmayı düşünüyor ve karar veriyor. Fakat bunların çok az sayıda insan bunların içerisinden gerçekten sigarayı bırakabiliyor. Buradaki en önemli nokta doğru zamanı bulmak ve doğru yolu aslında kullanmak. Çünkü bireysel farklılıklar ve insanların ruh halindeki farklılıklar sigarayı bırakmaları için doğru zamanı bulmalarını bazen engelleyebiliyor. Bu noktada bizler terapistler olarak, bağımlılıkla çalışan terapistler olarak onlara yardımcı olabiliyoruz. Çünkü eğer kişi psikolojik olarak sigarayı bırakmaya hazır değilse, Ee, sadece bırakmayı istemesi ona yeterli olmuyor. Ee, bazı baktığımız bazı durumlar var. Yani mesela e, depresif bir duygu durumu var mı? Bu çok önemli. Çünkü depresyonda olan kişi veyahut da depresif bir altyapısı olan kişinin e, hayatında çok alıştığı bir alışkanlıktan, bağımlılıktan e, veyahut da hayatına dair sürekli yaptığı bir şeyden kurtulması çok kolay değil.
Evet.
E, zorlu bir dönem var tabii ki, birkaç haftalık zorlu bir dönem var.
Evet.
O zorlu döneme hazır olması gerekiyor kişinin. Bunun dışında bir de çok benim önemsediğim ve danışanlarımda gördüğüm başka bir şey de şu. Bazı duygularla, yoğun duygularla eşleşmiş oluyor sigara.
En çok hangi duygularla eşleşiyor?
En çok böyle yoğun duygular, mesela olumlu ya da olumsuz kutuplardaki yoğun duygular, mesela mutluluk, keyif, haz veyahut da evet ya da hani bu duygularla eşleşiyor.
Sigara bunları veriyor diye, evet.
İşte çok keyifli olduğu zaman bir sigara yakıyor mesela. Ee, danışanlarım şöyle şeyler söylüyor. İşte şöyle vapura binip de püfür püfür bir sigara yakmadıktan sonra bu hayatın anlamı ne diyorlar mesela. Aslında orada onların mutluluk kaynağı sigara değil. Mutluluk kaynağı orası.
O zaman bu düşünce biçimi ve bu bakış açısını değiştirmeye çalışıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Ee, keza şöyle bir şey de var. Mesela olumsuz duygularda da aynı şey söz konusu. Çok sinirlendiğinde sigarayla sakinleştiğini söylüyor. Halbuki hiçbir araştırma sigaranın içindeki o yüzlerce kötü maddeden herhangi bir tanesinin sakinleşmek için bir faydası olduğunu göstermiyor.
Tabii.
Ee, gel gelelim insanlar buna kendilerini inandırıyorlar. İşte bu olumsuz ve olumlu kutuplardaki yoğun duygularla eşleştiği için de aslında e, zorlaşıyor insanların sigaradan uzaklaşması. Çünkü bana şöyle şeyler diyorlar. Tek keyfim şu, işte bir sigara içeyim, evet bir kahve içeyim yanında, tek keyfim bu, kendim için yaptığım tek şey bu diyorlar.
Bunu da alma, evet.
Halbuki kendileri için yaptıkları şey kendileri için en büyük zarar.
<laughs> Çok.
E, bu farkındalığı oturtmak gerekiyor. Yani körü körüne ben sigarayı bırakacağım diye başlayan kişilerin yüzde sekseni sigarayı yeniden başlıyorlar. E, bırakmak için adım atmalarına rağmen yeniden başlıyorlar.
Ama hazırlık, bu işe hazırlık yapıp tüm koşullar, özellikle doğru zaman dediniz.
Evet, kesinlikle.
O zamanı yakalarlarsa kurtulmaları daha kolay oluyor.
Kesinlikle çok daha kolay oluyor.
Doğru zamanla ilgili birkaç ipucu alabilir miyiz?
Hı hı. Doğru zamanla ilgili şöyle şeyler söyleyebilirim. Ee, az önce de dediğim gibi mesela ruh hali olarak e, yoğun olumsuz duyguların hissedildiği depresif bir duygu durumunun olmaması lazım. Yani isteksizlik, motivasyon kaybı gibi e, bir takım durumların söz konusu olduğu bu depresif duygu durumunun her birimizin hayatında olabilir. Bu illa depresyonda olmamız gerekmiyor.
Doğru. Tabii tabii.
Ee, çeşitli sebeplerden dolayı işte kadınlar için premenstrüel dönemde, adet dönemi öncesinde veyahut da mevsim geçişlerinde, özellikle işte kış aylarının başlangıcında böyle mevsimsel depresyon daha yatkın olduğumuz dönemlerde ya da hayatımızla ilgili önemli başka değişimlerin olduğu dönemler.
Hı hı. Evet.
Yeni bir travma yaşadıysak eğer, bu travma dediğimde illa çok büyük bir travma olmasına gerek yok. İş değişikliği yaşamış olabiliriz, ilişkimizde problem yaşamış olabiliriz, ayrılık yaşamış olabiliriz.
En basitinden çocuğunuzu yeni okula başlatmış olabilirsiniz.
Bu bile bir stres kaynağı olabilir.
Bu bile bir stres kaynağıdır.
Evet.
E, bu gibi dönemlerde böyle yoğun ve büyük olaylar varsa hayatınızda bu çok doğru bir zaman olmayabilir. Çünkü burada çok e, önemli başka bir nokta da şu. Şimdi kişi sigarayı bırakmaya karar verdikten sonra sigarayı bırakmak için bir adım atıyor. Ve akabinde eğer ki bahsettiğim sebeplerden dolayı sigarayı bırakması mümkün olmuyor ise, bir iki haftadan sonra yeniden sigara içmeye başlıyor ise bu defa kendine olan inancı ortadan kalkmış oluyor.
Doğru. Başarısız hissediyor.
Başaramayacağım diyor.
Evet.
Ve diyor ki ben kendi kendime çok kez denedim, bunu olmuyor.
Olmuyor.
Bu defa da olmayacak bundan sonra. Daha önce de olmadı ve bundan sonra da olmayacak gibi bir takım kehanetlerde bulunmaya başlıyor.
Evet. İyice inancını yitiriyor.
Evet, o yüzden doğru zaman çok önemli.
Peki doğru zamanı bulduk, sigarayı bıraktık.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ne zaman evet tamam bu birey sigaradan kurtuldu diyebiliriz? Kritik haftalar, aylar nasıl?
Hı hı. Ee, Şimdi yine kişiden kişiye değişmekle birlikte psikolojik kısmı, e, fiziksel olarak aslında üçüncü haftanın sonunda tam anlamıyla e, sigaranın olumsuz fiziksel etkilerinden kurtulmaya başladığınızı söyleyebilirim.
Evet.
Aslında sigarayı bıraktığınız, son sigaranızı söndürdüğünüz anda e, nikotinden arınmaya başlıyor vücut. Çünkü o kadar harika bir sistemimiz var ki vücudumuzda, vücut hemen temizlemeye başlıyor.
Temizlemeye başlıyor.
E, Üçüncü haftanın sonunda hem psikolojik hem fiziksel olarak aslında en kritik alarm dönemine geçtik demektir.
Tamam.
Ee, ama üç haftadan sonra da şöyle şeyler oluyor.
<laughs>
üç haftayı geçen kişilerin genellikle yüzde altmış, yüzde altmış beşi yeniden başlamıyor zaten. Ee, o başlayan yüzde otuz beşlik kısım, otuz otuz beşlik kısım da genellikle çevresel faktörler nedeniyle başlıyor.
Etraftakilerin baskısı falan mı oluyor?
Evet. E, baskısı olabiliyor, dalga geçebiliyorlar, inanmayabiliyorlar, ikram edebiliyorlar.
İkram edenler de oluyordur herhalde.
Ya tamam sen bıraktın, gel şurada bir iki keyif yapalım falan, bir tane içelim.
Bir taneden bir şey olmaz.
Bugün doğum günün ya içmeye gittik arkadaşlarla falan gibi şeyler oluyor ya, işte oralarda yeniden başlıyor, yeniden tetikleniyor. O yüzden çevreye de önemli bir rol düşüyor.
Siz evet bireye çevreyle ilgili de nasıl tedbirler alması konusunda o hazırlığı da öğretiyorsunuz.
Kesinlikle uyarıyoruz. Tabii ki. Ben mümkünse aslında aile bireyleriyle de bir aile görüşmesi yapıyorum. Ee, yakın çevreyle de. Çünkü bir destek gerekiyor aslına bakarsanız. Her zaman terapist yanlarında olamayabiliyor. Ee, böyle ben birilerini ko-terapist olarak seçiyorum. Diyorum ki bakın evdeki terapist de sizsiniz, lütfen yardımcı olun diye.
Size emanet, evet.
Evet. Ee, bu bir kontrol mekanizması gibi değil aslında. Destek. Çünkü insan kontrolden çok hoşlanmaz, kontrol edilmekten. Ee, genelde bizde yapılan şey o. Hep kontrol ederiz, tenkit ederiz ya da şikayet ederiz. Bunların hepsi olumsuz geri bildirimler. Daha ziyade destek olma, olumlu geri bildirimlerde bulunma.
Hı hı.
Bu gibi destekleri de alıyorsa zaten iş bitmiştir.
Evet, o zaman ilk önce gerçekten buna niyet edeceğiz, karar vereceğiz.
Hı hı, hı hı,
Bir e, terapistten nasıl hazırlanırım yardımını alacağız.
hı hı.
Etrafımızı da buna göre ayarlayacağız. İlk üç haftaya geçtikten sonra yine de inancımızı yitirmeyeceğiz.
Evet.
İnşallah sigaradan herkesin kurtulmasını diliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Yasemin Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.